Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kardeş kanal Bozkırlar Tarihini tanıtacağım. Kendisi tarihle ilgili harika videolar yapıyor. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hezarfen Ahmed Çelebi bin altı yüz dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde adı geçen Ahmed Çelebi her konuda geniş bilgisi bulunan, ilme meraklı, evinde deneyler yapan bir insandı. Halk arasında bilgisinden ötürü bin fenni anlamına gelen Hezarfen lakabıyla anılırdı. Hezarfen Ahmed Çelebi hayatını uçmaya adamış ve bunun için çalışmalar yapan bir kişiydi. Kendi çalışmalarının yanı sıra geçmişteki uçma deneylerini de araştırmıştır. İlk olarak onuncu yüzyıl Türk alimlerinden Cevheri'nin çalışmalarını inceledi. Cevheri bin on yılında kollarına taktığı kapı kanatlarıyla yüksek bir binadan atlamayı denemiş ancak yere çakılarak hayatını kaybetmiştir. Leonardo da Vinci'nin uçmayla ilgili araştırmaları da ufkunu açtı. Kuşların kanatlarını inceledi. Hava akımıyla olan ilişkisini araştırdı. Lagari Hasan Çelebi ile ilk kanat denemelerine başladı. Lagari Hasan Çelebi ise kendi yaptığı roketi denedi. Roketi ile üç yüz metre kadar yükseldi. Barutun bitmesiyle birlikte sırtındaki kanat mekanizmasıyla yere inmeyi başardı. Hedefi olan Ay'a ulaşamasa da kanatlar böylece ilk kez denenmiş oldu. dördüncü Murad'ın izniyle çalışmalarını Ok Meydanı'nda yapmaya başladı. Halkın büyük ilgi gösterdiği denemeler her geçen gün daha iyiye gidiyor. Hezarfen dördüncü Murad'ın da merakla beklediği büyük denemesine giden yolda hızla ilerliyordu. Lodoslu bir günde Hezarfen Ahmed Çelebi kendi geliştirdiği kanatlarla kendisini Galata Kulesi'nin tepesinden aşağı bıraktı. Yaklaşık üç bin beş yüz metrelik uçuşun ardından Boğaz'ı geçerek Üsküdar'daki Doğancılar semtine inmeyi başardı. Bu olay Osmanlı Devleti'nde ve Avrupa'da çok büyük bir ilgi gördü ve dördüncü Murat tarafından beğenildi. Sarayburnu'ndan bu uçuşu seyreden Sultan dördüncü Murat, Ahmet Çelebi'yi bir kese altınla ödüllendirdi. Ancak bu derece bilgili ve becerikli bir kişinin tehlikeli olduğunu düşünüp bu kişi çekinilmesi gereken bir insandır. Her ne isterse elinden gelir. Böyle kişilerin barındırılması caiz değildir diyerek Ahmet Çelebi'yi Cezayir'e sürgüne gönderdi. Hayatının geri kalanını Cezayir'de geçiren ve çeşitli konularda deneyler yapmaya devam eden Hezarfen Ahmed Çelebi geride büyük araştırmalar bırakarak bin altı yüz kırk yılında Cezayir'de vefat etti.
Videomu beğendiyseniz kanalımda buna benzer ilginizi çekecek videolarda bulabilirsiniz. Bu yüzden abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.